Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Bollinger Band göstergesini kullanarak yaptığım işlemleri göstermek istiyorum. Bugün dört yüz seksen dolardan başlayacağım. Ayrıca piyasa trendine ve destek ve direnç seviyelerine odaklanacağım. Bugün için bilenlerim depozitumda yedi bin dolar görmek. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu yöntemi ticaretinizde uygulamak isteyebilirsiniz. Arkadaşlar, kısaca Bollinger Band göstergesinin üç hareketli ortalamadan oluşan bir fiyat kanalı gibi göründüğünü ve doğrudan grafiğin üzerinde gösterildiğini söyleyeceğim. Piyasa ne kadar değişken olursa kanal o kadar genişler ve volatilite düşerse kanal daralır. Öyleyse grafiğe bakalım ve durumu analiz edelim. Yükseliş trendindeyiz. Fiyat direnç seviyesine ulaştı. Ardından hafifçe düzeldi ve ardından tekrar direnç seviyesine dokundu. Fiyatın ikinci kez direnç seviyesine gelmesi nedeniyle fiyatta hafif bir düşüş yakalamanın mümkün olduğunu düşünüyorum. Ve sonra hareket yavaşlar. Ayrıca göstergenin üst kenarını kıran kırmızı bir mumun belirdiğini de görüyorum. Bu nedenle fiyatı düşürmek için dört yüz seksen dolarlık bir anlaşmaya giriyorum. Süre dört dakika. Bir süre sonra giriş noktasının pek de iyi olmadığını görüyorum. Ama karlı kapatmayı başardım. Bakalım bundan sonra piyasa durumu nasıl olacak? Fiyat direnç seviyesine kırarak yükseliş hareketini sürdürdü. Daha sonra gösterge kanalının daraldığını görüyoruz. Bu da yükseliş eğiliminin zayıfladığını gösteriyor. Hareketli ortalamanın altında ve aynı zamanda göstergenin alt sınırını da kırıyor. Bu durumda fiyatı düşürmeniz gerekiyor. Ben de öyle yapıyorum. İşlem tutarı sekiz yüz seksen sekiz dolardır. Süre üç dakika. üç dakika sonra grafiğin düşmeye devam ettiğini görüyoruz. Ve bu işlemden para kazandık. Daha sonra fiyat mevcut koşullarda destek seviyesi haline gelen ve son mumların daha yüksek kapanışıyla birlikte yakın bir düzlükte işlem gören direnç seviyesine geri döndü. Halen yükseliş eğiliminde olduğumuz için bu seviyeye yakın bir miktar işlem sonrasında yükselişe devam edeceğimizi düşünüyorum. Ayrıca gösterge kanalının daraldığını görüyoruz. Bu da trendin bozucu olduğuna işaret ediyor.
Aynı zamanda hareketli ortalama yeşil bir mumla kırıldı ve bir sonraki mum da bu çizginin üzerinde oluştu. Bu nedenle üç dakika boyunca depozitonun tamamıyla fiyatı daha da artırmak için bir ticarete giriyorum. Senaryomun işe yaradığını ve bu anlaşmadan para kazandığımızı görüyoruz. Bir sonraki giriş noktasını bulalım. Grafiğin yukarı doğru hareket etmeyi devam ettiğini, hareketli ortalamanın ötesine geçerek göstergenin üst limitini aştığını görüyoruz. Aynı zamanda gösterge kanalı genişliyor ve bu da daha aktif bir yukarı yönlü hareketi işaret ediyor. Bu nedenle daha fazla fiyat artışı için üç dakikalığına üç bin dolar tutarında bir anlaşmaya girmenin zamanı geldi. Ve görüyoruz ki o anda knockout olmayı başardık ama sonunda yeni de para kazanmayı başardık. Bugünkü hedefime ulaştım ve piyasadan ayrılıyorum. Gördüğünüz gibi teknik analize ve ek göstergelere güvenerek iyi ticaret yapabilir ve kar elde edebilirsiniz. Arkadaşlar, umarım bu video sizin için yararlı olmuştur ve ticaret yöntemimi beğenmişsinizdir. Karlı alım satım sinyallerimi sizinle paylaşmamı istiyorsanız bana Telegram'dan Para Kulübü mesaj gönderin. Ben de size benimle para kazanacağınız Telegram topluluğuma ekleyeyim. Arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin ve bu kanala abone olun. Başarılı ticaretler ve tekrar görüşürüz.